Shlok, toplantı burada mı?
Sessizce seyret.
Shlok bunlar...
Abay bir kızla görüşmeye geldi. Her şeyi ben ayarladım. Değişip değişmediğini göreceğim.
Ama Shlok...
Sadece seyret.
Bay Jatin, biz de oğlumuzu çok sevdik. Size şöyle bir teklifimiz olacak. Nişanda yirmi beş bin rupi verebiliriz. Artı Viman Nagar'daki evimiz sizindir. Sonuçta yeni bir hayata başlayacaklar. Bunlara çok ihtiyaçları olacak.
Çok güzel bir haber.
Biz de bu teklifi kabul ediyoruz. Abay, neden susuyorsun? Bir şey söylesene.
Yeter hala. Ben bu tuzakların hiçbirine düşmem. Burada evlilikten bahsediyoruz. Şaka değil bu. Para için bu kadar alçalabileceğini hiç düşünmemiştim. Tavrım için hepinizden özür diliyorum. Ama bundan haberim yoktu. Konu para olunca adam neden kendini kaybediyor bilmiyorum. Kızınız gerçekten hoş biri. Ama onunla asla evlenemem. Çünkü ben zaten evliyim. Hatta daha on gün önce kızım dünyaya geldi. Kızımı da karımı da canımdan çok seviyorum ben. Her gün dua ediyorum. İyi ki onun gibi biriyle evlenmişim. Öbür dünyada bile sadece onunla olmak isterim. Vaktinizi boşa harcadığım için özür dilerim. Gidelim hala.
Ama Abay...
Sana gidelim dedim hala. Hadi.
Ama dur Abay, beni dinle.
Hiç utanmıyor musun sen? Yürü hadi.
Abay dur, dur diyorum.
Shlok, gördün değil mi? Abay içeride rol yapıyordu. Ama bu şekilde ne kadar devam edebilir ki? Shlok, seni kandırmayı başardığını söyleme sakın. Ne karar verdin? Shlok! Hala neyi düşünüyorsun Shlok? Abay rol yaptı. Hadi söyle, ne düşünüyorsun?
Alo? Evet baba. Ben de yanına gelecektim. Evet. Acil işler var hasta, gitmem lazım. Şoför seni alıp eve götürsün. Ben taksiyle giderim. Hadi.
Ama Shlok...
Gidelim diyorum. Sonra konuşuruz. Hadi.
Bu çocuk aklını kaçırdı herhalde. Fakirliğe alıştın galiba. Öyle bir fırsatı nasıl kaçırırsın ha? Çok güzel umut ışığı yakalamıştık. Senin yüzünden yok oldu.
Yeter artık hala. İki dakika susarsan ben de konuşabilirim değil mi?
Söyle hadi. Hala diyecek bir şeyin varsa.
Beni azarlıyorsun değil mi? Ama haberin olsun, ne yaptıysam ikimizi de Shlok'un kurduğu tuzaktan kurtarabilmek için yaptım hala. Shlok'un planını bozmam gerekiyordu. Eğer kabul etseydik başımız dertteydi. Evet. Ben de aynen böyle şaşırmıştım. Babam arayıp söyledi. Alo.
Ne yapıyorsun Abay? Seni çıkarmak için bir sürü şeyle uğraştım. Yine başını derde sokacaksın. En kısa zamanda Jyoti'nin sana dönmesini istiyorum. Böylece iki ailede itibarını korumuş olur. Bunun için kendini değiştirmelisin. Bugün sen başka bir kızla tanışacaksın. Yani evlenme amacıyla.
Peki baba, yani e, e, ben hayır demek istedim.
Bana numara yapmaya kalkma. Her şeyi biliyorum. Bunu aklından çıkarma. Shlok'un gözü senin üstünde. Yaptıklarını izliyor. Her şeyden haberi var. Sana gelen teklif sahte olacak. Senin sadakatini test ediyor. Shlok'a seni sınavdan geçirmesini söyledim. Umarım aklını kullanır, başarılı olursun.
Peki baba. Anladım. Neyse ki babam beni tam zamanında aradı. Yoksa her şeyi yanlış yapacaktım.
Şükürler olsun şanslıymışız. Bay Niranjan akıllı. Ailenin geri kalanı niye öyle bilmiyorum. Hepsi bir tuhaf.
Ama bundan sonra çok daha dikkatli olmamız gerekiyor hala.
Umarım aynen söylediğim şekilde davranmışsındır. Çünkü bu sefer bir hata yaparsan Abay, seni ben bile kurtaramam bilmiş ol.
Baba.
Evet oğlum.
Kusura bakma biraz geciktim. Ama yapmam gereken iş son derece önemliydi.
Asta, nereye gidiyorsun?
Anne, Shlok Abay'ı sınavdan geçirdi. Vereceği kararı merak ediyorum.
Her zamanki gibi haklı çıktım baba.
Abay değişmiş. Ona hazırladığım sınavı başarıyla geçti. Hem öyle çok değişmiş ki beni şaşırttı. Korkmaya gerek yok. Jyoti'yi onun yanına gönderebiliriz baba.
Aferin sana oğlum. Çok memnun oldum. Doğru bir karar vermişsin. Çünkü verdiğim bu karar kardeşinin mutluluğuyla ilgili. Abay sınavı geçtiğine göre içim rahat edebilir. Açıkçası bu konuda gergindim. Ama rahatladım. Sonuçta Jyoti'nin hayatı söz konusu. İyi bir iş başardın. Bu sorunu çözdün oğlum.
Ben de onu diyorum anne. Jyoti'nin hayatı söz konusu. Ya Shlok yanlış bir karar verirse?
Shlok asla yanlış karar vermez. Bunun olması için Shlok tek başına karar vermeli. Ben Niranjan'ı iyi tanırım. Kesin bir şey yapacak. Shlok yaptığı şeyin doğru olduğunu düşünecek. Yani Shlok'un verdiği karar Niranjan'ın olacak.
Öyle bir şey olamaz. Shlok istediği kararı versin. Jyoti'nin Abay'ın yanına dönmesine engel olacağım. Hiç merak etme.
Shlok? Ne oldu oğlum? Jyoti'nin Abay'a dönmesi iyi olacak. Güven bana oğlum. Verdiğin karar çok doğruydu. Ama bir endişem var. Bu çok ciddi bir konu. Hatta öyle ki bana soracak olursan Asta'yı uzak tutmalısın. Sonuçta o da bir kadın. Kadınlar çok yufka yüreklidir. O bu kararı sert bulabilir. Ama kardeşim mutlu olunca herkes anlayacak ki bu mutluluk aslında senin sayende mümkün oldu. Merak etme oğlum.
Peki baba. Seni anlıyorum. Ama bence yine de Abay'ı izlemek gerek. Jyoti'ye bir zarar gelmesini kabul edemem.
Tabii ki. Mutlaka öyle yapalım.
Evet.
Görüşürüz. Aferin sana. Abay Deşmuk.
Abim sadece benim iyiliğimi düşünürdü. Ama şimdi neden çektiğim acıları görmek istemiyor?
Jyoti.
Lütfen. Neden buradasın? Bana acımaya geldiysen buna ihtiyacım yok. Onu zamanında yapacaktın. Bütün dertlerimin kaynağı sensin. Artık Tanrı'ya dua ederken sadece senden söz ediyorum. Kimsenin böyle bir annesi olmasın. Lütfen git buradan. Duymadın mı? Git diyorum sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.